Keşke yemeseydik. 20 tur koşmaya değmezdi.
Hata yaptık.
Hem ne vardı? Ah!
Ali iyi misin?
Şşt! Belki Akif Hoca koşturmaktan vazgeçer.
Tembellik yok. Görüyorum seni Ali.
<laughs> Hiç mi yok hocam? <laughs> Madem öyle koşalım biz.
Koşun, koşun tabii.
Of. Ay. Oh. Şekerlemeler eridi hocam. Gerçekten. İnanmıyorsanız bakın.
Evet, şekerlemeler erimiş. Şimdi sıra cipslerde. 10 tur daha.
Bir daha zararlı yiyeceklerin yanından bile geçmeyecekler. <laughs>
Yaşasın!
Hani sen brokoli sevmiyordun?
Artık çok seviyorum. Çok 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 seviyorum.
Ne yapacaksın brokoliye Ali? Baksana burada bir sürü cips var.
Cips mi var? Ali hayır!
<laughs>